Meditek Makina'nın kuruluş hikayesi şöyle oldu. E, tabii uzun süreli bir çalışma e, dönemimiz oldu. Daha doğrusu çıraklık döneminden bahsedelim. E, o dönemlerde bir abimiz, her ne kadar şu an uzakta yaşasa da bir gün bana bir soru sordu. Dedi ki hedefin ne, ne yapmak istiyorsun? Yani tabii o dönemlerde tabii küçüktük. E, şu an bir hedefim yok dedim. Daha sonrasında onun e, ticarete atılımından sonra e, başarılarını gördüm e, ve şuna karar verdim ki evet, bir meslek sahibi olmamız gerekiyor ve bir bizim de bir elle tutulur bir şey yapmamız gerekiyor. Daha sonra mesleki hayata başladıktan sonra uzun süre çalışma döneminden sonra işte annemin, ablamın, bir takım kişilerin de dayımın desteğiyle de Meditek Makine'yi kurma kararı aldık. Tabii Meditek Makine'yi kurduktan sonra ister istemez zorluklar yaşadık. Maddi ve manevi olarak ister istemez. Çünkü piyasada yeni bir şirkettik. Bu şekilde başladık ve yolumuza devam ediyoruz. Meditek Makine ilk kurulduğunda çalışan sayısı bir kişiydi. Ben. Şöyle bir hatıradan bahsedeyim hatta. Bir gün iş yerini yeni açtığımızda bir takım eşyalar ve malzemeler almamız gerekiyordu. Doğal olarak o dönemde annem yanımdaydı ve sürekli bana ikazda bulunuyordu. Buna gerek var mı, buna gerek var mı diye. Bir gün çok basit bir iş gelince tabii doğal olarak bir tanesini farklı tezgahta, bir tanesini farklı tezgahta yaptıktan sonra annem bu işin ne kadar bir komplike bir iş olduğunu orada anlamış oldu. Meditek ilk kurulduğunda ben tektim. Atölyede tektim. Daha sonra farklı kişiler ve elemanlar almaya başladım. Bu yıllar içerisinde Meditek gelişerek şu anda on iki kişilik bir kadromuz var. Hayalim tabii bununla yetinmek değil. Hayalim daha çok yanımızda istihdam sağlayan kişilerin çoğalması. Buna sayı belirtemem. Ne kadar çok olursa o kadar iyi olur. Bu sadece kendi açımdan söylemiyorum. Hem sektörde insanlara bu bağlamda hem öncü olmak isterim. Yani insanlar, burada çalışan kişilerin de burada işi öğrenip aynı sektörde yürümesini isterim. İsterim ki benim yanımda çalışan bir kişi, burada işi öğrenen kişinin kendine bir iş yeri kurması İnşallah nasip olur ve biz de ona yardımcı oluruz. Hayalim ölçülemez. Globalde daha büyük, daha öncü firma olmayı planlıyoruz. Allah nasip ederse bu yola devam ediyoruz. Evet, ilk makineyi teslim ettiğimiz günü şöyle söyleyeyim. Tabii sektöre yeni başladığımızda insanların bize bakış açısı, evet, yani bir eski çalıştığım firmadan dolayı tanıyan insanlar veya piyasada bilen insanlar ustalığımızdan şüphesi yoktu tabii ki. O ayrı mesele. Ama vereceği sipariş doğrultusunda bu işin altından kalkabilir miyiz? Sonuçta bireysel olarak, Meditek makine olarak bu işin altına girmeye başlıyoruz. Kalkabilir miyiz, kalkamaz mıyız şüphesiyle biraz tabii zorlandık, bayağı bir zorlandık. Çünkü insanlar bizi ustalık olarak değil, bir firma sahibi olarak artık benimsemeye başladı. İlk e, makine siparişimizi aldıktan sonra onu tamamlamak için e, tabii doğal olarak Gece gündüz mesai yaptık ve en kısa sürede bunu teslim edelim, karşı tarafa mahcup olmayalım. Çünkü onun da illaki üstleri vardır ve bize referans olmuştur. Evet, bu kişi ve bu arkadaş bu işi layıkınca yapabilir. Ve çok şükür ki insanların yüzünü kara çıkarmadık. Yani bunu icabında gece uykumuzdan feragat ederek, işte öğlen paydoslarımızdan feragat ederek, evliyim bu arada, ailemizden feragat ederek, ben, annem veya ablam, ailece zaten buradayız. Bunlar da kendi özel hayatlarından feragat ederek bu yaptı ve teslim ettik. Ve teslim ettikten sonra o firma, firmalı ve kişilerin, firma sahibinin bize teşekkür etmesi bizim için çok gurur vericiydi. Yani aslında şundan dolayı teşekkür etmesi, açık konuşmak gerekirse, hani bu performansta böyle kalitede bir makineyi beklemediklerinden dolayı bu bize gurur verici olmuştu. Bunu unutamayız yani bizim için sektörde çok öncü olmuştur yani bu kişiler. Ee, var. Ee, bir Musa abimiz var Bingöl'den. O bir gün bir tanıdık vasıtasıyla bize geldi referans olarak. Yalnız adam geldiğinde suratı çok asık ve düşüktü. Tabii daha sonradan öğrendik ki farklı farklı yerlerde işler yapmış ve başarısız olmuş. Daha doğrusu kandırılmış diyelim. Biz bununla anlaşma yaptıktan sonra bize ödeme yaparken korkarak ve çekinerek ödeme yaptı. Tabii biz burada bir aile şirketiyiz. Annem var, ablam var, işte ben varım. E, doğal olarak adama da bu farklı bir güven verince e, biraz daha böyle yüzlerine yüzlerine su serpilmiş gibi oldu. Onun makinesini biz teslimata gittiğimizde onun eniştesi şöyle bir cümle kullandı. Musa yine kime çarpıldın dedi. Ve o anı hiç, hiç unutamıyorum. Tabii ona kadar bilmiyordum Musa abinin yaşadıklarını. Tabii o sırada bana gösterince işte bunu yaptım olmadı, bunu yaptım olmadı, bunu yaptım olmadı. Bizim makine çalıştıktan sonra Musa abinin yüzeyin, yüzündeki o gülümseme ve diğerlerinin diğerlerine karşı bakışı, aa bak gördün mü her şey öyle değilmiş de biz de yapabiliyormuşuz demesi beni çok sevindirmişti orada. Aslında beni değil daha şahsım adına değil ama Musa abi adına sevinmiştim ki onlara karşı mahcup olması. Yani o onu unutamam yani adamın o sevincini.